Evet, selamlar herkese, yeni bir Marvel haber ve söylentileri videosuna hoş geldiniz. Bu hafta uzun zaman sonra gerçekten de dolu dolu haberlerimiz var. O yüzden hemen başlayalım. Multiverse of Madness'tan yeni bir görsel yayınlandı. Bildiğiniz üzere filmde Chavez ve Strange evrenler arasında geçişler yapıyordu. O evrenleri de sadece bir saniye falan görüyorduk. O evrenden Stark Endüstrileri dronlarının da yer aldığı bir boru dünyasını fotoğrafı yayınlandı. Bu görsel tabii ki de bilmiyoruz ama Superior Iron Man'in evreni mi acaba diye bir tahmin yürütebiliriz belki de, çünkü daha gelişmiş bir evren gibi duruyor. Ama yine de çok tabii ki de saçma bu görselden söylenti, tahmin, teori yapmak. Böyle bir görsel yayınlandı. Filmden Maria Bakalova, Galaksinin Koruyucuları Volüm 3'te önemli bir karakteri oynayacak. James Gunn tarafından açıklandı. İlk olarak Deadline bu haberi yayınladı. Daha sonrasında James Gunn onayladı. Yani filmin çekimleri bittikten sonra karakterler ve karakterlerden daha çok oyuncular belli olmaya başladı. Oyuncunun hangi karakteri oynayacağı bilinmiyor ama kilit bir rolü olacakmış filmde. Thor Love and Thunder'dan klipler ve spotlar yayınlanmaya başlandı. Çok fazla yeni sahne yoktu ama bir tane klip vardı. Yine Thor ve Mjolnir'in karşılaştığı. Son olarak pazartesi biletlerin ön satışa çıkacağı açıklandı. Orada yine yeni bir TV spot vardı. Guardians'la ilgili daha fazla şey gördük o spotta. Onun dışında Love and Thunder'da çok fazla yeni görüntü yoktu. Pazartesi biletlerinde ön satışa çıkacağı açıklandı. Belki o zaman yeni bir fragman da gelebilir. Blade filminin çekimlerine Temmuz ayında başlanması bekleniyor. Temmuz diye de söylentiler var, Eylül diye de söylentiler var. Kesin bir şey yok şu anda ama bakacağız. Temmuz'a zaten az kaldı. Blade'i de merak ediyorum açıkçası, evrene nasıl dahil edecekler. Eternals'ın son sahnesini görmüştük. Görmemiştik, sesini duymuştuk sadece ama bakalım. Madame Web'in çekimleri de 11 Haziran'da başlıyormuş. Bu filmi hiç beklemiyorum. Yine Sony'nin saçma sapan bir Marvel filmi geliyor. Agatha House of Harkness dizisi vardı bildiğiniz üzere. Onun oyuncu seçimleri devam ediyormuş. Dizinin çekimlerinde 2023'te başlanacakmış. Grace Randolph bildiriyor. I Am Groot dizisi 10 Ağustos'ta Disney Plus'ta bu duyuruyla birlikte ilk poster de yayınlandı diziden. Dizi 5 bölüm olacak ve tüm bölümlerde aynı anda yayınlanacak. Dizi aslında shorts kategorisinde, yani kısa kısa bölümler, 5 dakika 10 dakika bile bulmayacak bölümler. Ms. Marvel başladı. İlk bölümüyle bu hafta diziyle ilgili düşüncemi çıkan karttan seyredebilirsiniz nasıldı videosunu. Bu videoda da kısaca bahsetmek gerekirse nasıldı videosunda da söylediğim gibi dizi bana çok hitap etmiyor ilk bölümü itibariyle ama dizinin özellikle anlatım tarzını çok beğendim. Şimdi kaldı son iki haber. Biri resmi haber, diğeri de söylenti. Söylenti ile başlayalım. Black Panther Wakanda Forever filminden ilk fragman bu hafta Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece NBA finallerinin 4. maçında oluyor sanırım. O maç sırasında yayınlanabilir. Bu söylentiyi yayan kişi de bir Yüzüklerin Efendisi sayfası, Yüzüklerin Efendisi dizisi çıkacak bildiğiniz üzere. Onun fragmanının gelmeyeceğini, Wakanda Forever filminin fragmanının geleceğini açıkladı. Söylentiyi yaydı. Yalan haber yayması için bir neden yok. Yani sadece kendi sayfasının dizisinin gelmeyeceğini, Black Panther'dan geleceğini söylüyor. Yani neden Wakanda Forever'ın ismini yazsın ki eğer yayınlanmayacaksa? Bu yani yayınlanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Ve son olarak da uzun zamandır herkesin beklediği, doğrulanmasını beklediği haber Deadpool 3'ün yazarlarından geldi. MCU'daki Deadpool filminin 18 yaş ve üzeri olacağı açıklandı. Aynı zamanda hiçbir kısıtlama yapılmadığı, Marvel'ın onları desteklediğini ve filmde MCU ile ilgili şakaların da yer alacağını açıkladı Deadpool 3'ün yazarları. Tabii ki de çok iyi bir haber. Umarım senaryoyu da güzel yazarlar. Yani Deadpool nasıl evrene dahil edecekler hiçbir fikrim yok. Multiverse of Madness'lı olmadığı nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ama umarım güzel bir iş çıkar. Deadpool'da MCU'daki ilk 18 yaş ve üzeri film olacak böylece. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Bu hafta gerçekten de güzel haberler vardı. Umarım haftaya da böyle devam ederiz. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel haber ve söylentileri videolarında görüşmek üzere. Bay bay.